Herkese selamlar, merhabalar değerli memur adayları. İkinci konumuz olan İlk Türk İslam Devletleri ünitesine başlıyoruz. İlk videomuzdayız. Bugün neler işleyeceğiz? Kazanımlarımız neler? Talas Savaşı yedi yüz elli bir yılında yapıldı. Önemli bir savaş. Bu savaşın sonucunda da Türklerin İslamiyet'i kabulü, Karahanlar ve Gaznelileri göreceğiz. Bu anlatacaklarımız bu kadarlık yerden bile bir soru karşımıza gelebilir, özellikle Karahanlardan. Haydi gelin başlayalım. Talas Savaşı yedi yüz elli bir yılında yapılan bir savaştır. Abbasilerle Çinler arasında yapılan bir savaştır. Onu yazalım. Abbasi, Çin arasında yapılan bir savaştır. Şimdi biz Orta Asya'da hep kimle mücadele ediyoruz? Çinlerle mücadele ediyoruz. O zaman kimin yanında yer alacağız? Abbasilere yardım edeceğiz, Çinleri mağlup etmesi adına. Bu sayede Karluklar Abbasilerin yanında yer alacak ve Çin'i yenmiş olacaklar. Abbasiler bunlardan dolayı, bu davranışlarından ötürü ve Mevali dediğimiz politikadan vazgeçerek, Mevali dediğimiz politika şu, Emevilerin uygulamış olduğu bir politika bu. Ee, Arap olmayanları ikinci sınıf vatandaş olarak görüyorlar. Yani Hristiyanlardan aldıkları cizye vergisini Müslüman olan halktan da alınca ne olmuş oluyor? Halk bundan beziyor Mevali politikasından dolayı ve İslamiyet'i kabul etmiyorlar. Abbasiler bu Mevali politikasından vazgeçtikleri için ne yapacaklar? Karluklar İslamiyet'e geçiyor. Karluklar İslamiyet'e geçince de Uygurların sanat eserleri batıya taşınmış oluyor. Talas Savaşı'nın bir diğer adı Atlık Savaşı olduğunu da bilelim. Devam edelim. Burada bu kavramlar önemli. Kağıt ilk defa Semerkant şehrine getiriliyor. Bu da önemli bir bilgi. Çinlerden elde ettiğimiz kağıt, matbaa, pusula, barut gibi, özellikle burada kağıt bizim için önemli. Semerkant'a getirilmiş oluyor. Semerkant şehirlerin şahı olarak geçmektedir. Bu bizzat sınav sorusudur. İslam'ın Roma'sı Buhara ve ışıldayan inci anlamına gelen Kaşgar kenti de soru olarak karşımıza gelebilir. Bu kavramlar önemli. Buraya bir yıldız atalım. Şehirlerin şahı Semerkant. Bakın zaten S ile başlıyor. Belki buradan bir çıkarım olabilir. Buhara İslam'ın Roma'sı, ışıldayan inci de Kaşgar diyeceğiz. Tamam. Devam ediyorum. Şimdi Türkler Talas Savaşı'ndan sonra özellikle Karluklar ne yapacak? Karluklar İslam'ı kabul eden ilk Türk boyuydu. Bu şimdi Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra ne olacak? Müslümanlar Bizans İmparatorluğu'nun baskısından mı kurtulmuş olacak? Özellikle işte Abbasiler, o taraftaki e, milletler.
İslamiyet birçok bölgeye yayılıyor. Bilim insanları ve eserleri önemli hale gelmiş oluyor. E tabi Türk bilim insanlarımız var. İşte Biruni, değil mi? Farabi, Gazali gibi bunlardan bahsedeceğiz e, kültür medeniyet kısmında. Bilim insanları ve eserleri önemli hale geldi dedik. Haçlı seferlerine karşı başarıyla mücadele ediyoruz. Haçlı seferlerini ilerleyen videolarda anlatacağız. Fethedilen bölgelere Türkçe isimler verilerek oraların Türkleşmesi sağlanıyor. E, Türkleşince ne olacak? Tabi İslamiyet'i kabul ettiği için İslamlaşması da sağlanmış olacak. Bu arada şu bilgiyi de verelim şu Karahanlara geçmeden önce. Şimdi Abbasilere yardım ettik ya. Abbasiler tampon bölge dediğimiz avasım denilen şehirleri inşa ediyorlar ve Karlukları yönetim, yönetim kademelerine, ordulara getiriyorlar. Özellikle ordu kısmına. Savaşta özelliklerini kaybetmesinler diye de bu tampon bölgelere ordu olarak yer almalarını sağlıyorlar. Samara ve Avasım diyoruz bu şehirlere. Evet, Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletlerine bakacağız. Karahanlılar ilki, Afrasiyapoğulları da olarak bilinir. İlek Hanlar olarak da bilinir. Hani soru olarak Afrasiyapoğulları dendiği zaman Karahanlar olduğunu anlamamız gerekir. Mesela der ki Afrasiyapoğulları ile ilgili hangisi yanlıştır? Allah Allah, Afrasiyapoğulları ne? Karahanlar. Karahanlarla ilgili hangisi yanlıştır? Tamam, çok ayrıntılı bir soru olur ama neden sorulmasın, bunları da bilelim. Orta Asya'da kurulmuş ilk Müslüman Türk devletidir. Kurucusu Kul Bilge Kül Kadirhan'dır. Merkezi Balasagun'dur. Karluk, Yağma, Çil ve Tuhsi gibi Türk boylarının birleşmesiyle kurulmuştur. Resmi dilleri Türkçedir, saray dili de Türkçedir, halkı da Türktür, ordusu da Türktür. Saltuk Buğra Han zamanında İslamiyet'i kabul etmiştir ve Saltuk Buğra Han İslamiyet'i kabul edince Abdülkerim adını alacak. Abdülkadir, Abdülkerim özür dilerim. Abdülkerim Saltuk Buğra Han adı olacaktır. İlk Türk İslam Medresesi, bu önemli soru olarak karşımıza gelebilir. Semerkant Medresesi, bakın bu çok önemli. Semerkant Medresesi'ni unutmayalım. Abdülkerim adını aldığını unutmayalım. Değerli arkadaşlarım, tamam. Orta Asya'da kurulmuş ilk Müslüman Türk devleti olduğunu unutmayalım. Tamam. Devam edelim. Karahanlarla ilgili. Şimdi Karahanlar medrese kuruyor. Medreseyi kurduktan sonra ilk defa medrese kurulduğu için halkı oraya teşvik etmesi lazım. Çocukları oraya teşvik etmesi lazım. Halka yardımlar bulunuyor ve burada burs okuyan öğrencilere de burs veriliyor ve dünyanın ilk burslu öğrencilik sistemi kurulmuş oluyor. E burslu olunca da ne olacak? Tabii oraya öğrenciler gelecek ve bunun sonucunda da işte oradan edebiyatçı dediğimiz edebiyatçı kişilikler çıkacak. İşte bilim, bilim önde gelen bilim insanlarımız oraya çıkacak. Türk İslam bilim insanlarımız.
İlk defa İslam yazılı edebi eserler ortaya çıkıyor. Mesela Yusuf Has Hacip, Kutadgu Bilig, Divan Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmut gibi. Onları da zaten kültür medeniyette anlatacağımız için şu an burada değinmiyoruz. Şu an siyasi tarihine bakıyoruz. Not. Bakın bu önemli. İlk defa gulam sistemini kullandılar. Peki bu gulam sistemi ne demek hocam? Gulam kelime manası olarak esir veya köle olarak diyebiliriz. Esir veya köle olarak hizmete alınan kimselerin kabiliyetleri ve aldıkları eğitim neticesinde, yani esirleri diyebilirsin. Yani esirlerin kabiliyetleri ve aldıkları eğitim neticesinde ya orduda zeki olanları da ne yapacaksın? E, bürokrasi işlerinde, yani saray işlerinde bu şekilde kullanacağız. Medreseler eğitim gördükten sonra e, aldıkları beceriler doğrultusunda başta ordu olmak üzere çeşitli devletin hizmetlerinde istihdam edilmişlerdir. İlk defa ribat oluşturdular. Ribatın özelliğini hocam yol güvenliğini sağlıyor. Yani o yol güzergahı üzerinde, özellikle İpek yolu tabii ki de İpek yolu güzergahı üzerinde ribatlar yapılıyor. Burada yol güvenliğini sağlıyor. Ribatlar önemli. Dini yayma merkezleri neden? Çünkü orada imamlar var. İmamlar aracılığıyla oraya gelen özellikle güzel bir şekilde imamlar orada sürekli olarak ezan da okunuyor. Sürekli olarak da Kur'an-ı Kerim okunduğu için orada tabi oradan geçen ne bileyim Hristiyan olsun, başka mezheplerden olsun ya da başka dinlerden inananlar olsun. Onlar geçerken orada bu iyi derecede eğitim almış, çok iyi derece eğitim almış buradaki görevli din adamları ne yapacaklar? Burada o İslam'ı anlattıkları için orada da aslında dini yayacaklar ve bu sebepten orada da Müslüman olanların sayısı artacaktır. Burada amaç Müslümanlığı yaymaktı zaten. Burada da görev tamamlanmış olunuyor diyebiliriz. Gaziler için sığınak merkezi ve yolların güvenliği, bunlar önemliydi ribatlar adına. Tamam mı? Kervansaray, kervansaraylardan ayıran özelliklerden bazıları diyebiliriz bunlar için. Şimdi hocam devletin resmi dinini İslam olarak kabul eden ilk büyük Türk İslam devleti Karahanlardır değerli arkadaşlar. Bunu da bilelim. E tabi Doğu Karahanlara Karahıtaylar, Batı Karahanlara ise Harzemşahlar son verecektir. Tamam. Harikasınız. Şimdi gelelim bir diğer Türk devletine, Gaznelilere. Bu arada tarih vermemişiz. Gaznelilerle ilgili şu tarihi de verelim. Yani tarih hani soru olarak karşımıza gelmez ama en azından bilelim. sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki tarihleri arasında yaklaşık <clears throat> üç yüz seksen sekiz yıllık bir hüküm sürmüşler. Gazneliler daha kısa. Gazneliler hocam onu da verelim. dokuz yüz altmış üç bin yüz seksen yedi.
Gazneliler hocam kurulduğu yerin adını alıyor. Yani kurulduğu yer neresi hocam? Gazne şehri. Gazne şehrinin adını almış olacaklar. Gazne günümüzdeki Afganistan sınırları içerisinde düşünebilirsiniz. Kurulduğu yerin adını almışlardır Gazne şehrinden. Bazı devletler kurulduğu yerlerin adını alıyor. Bazıları kurucunun adını alıyor. Mesela Osmanoğulları. Osman Bey tarafından Osmanoğulları adını almış. Gazneliler Gazne şehrinden dolayı Gazne adını almışlar. Mesela kurucusu Alptekin'dir. Buna da dikkat edelim. <clears throat> En önemli hükümdarı <clears throat> ve en parlak dönemlerini yaşadıkları dönem Gazneli Mahmut dönemidir. Zamanın yeganesi, alemin aslanı olarak <clears throat> özür dilerim, ünvanları vardır. Şöyle bir yudum salacağım. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar. Not. Dünya tarihinde ilk defa sultan ünvanını kullanan Gazneli Mahmut'tur. Şöyle bir harita çizmek istiyorum sizlere. Şimdi şurasını Hindistan olarak kabul edelim. Burası Hindistan olsun. Ee, şurası Oğuz Yabgu Devleti olsun. Oğuz Yabgu Devleti olsun. Ee, şurada Abbasiler var. Ee, şurada da Gazneliler var. Tabi biraz büyük çizdim de. Gazneliler var. Burada da Şii Büveyoğulları var. Şii Büveyoğulları var. Burada da Abbasiler var. Abbasiler Sünni mezhebi. Şii, burada da Şiiler var. Şii Büveyoğulları Abbas üzerine baskı kurarak gelecekler. Abbasiler de Gaznelilerden yardım alıyorlar ve şurada şu bölgede onları durduruyor Gazneliler. Önünü kesiyor ve bundan dolayı da bu Şii Büveyoğulları'nın Abbasilere karşı saldırmasını engelledikleri için Abbas halifesi ilk defa Sultan unvanını Gazneli Mahmut'a veriyor. Tamam, bunu bilelim. Gazneli Mahmut Hindistan'a on yedi sefer yapmıştır. Bunların amaçlarından birisi Hindistan'da İslamiyet'i yaymak ve Hindistan'ın yeraltı ve yerüstü zenginliklerine ulaşmak. Bu çok çok önemli. Ve bölücü mezhepleri ortadan kaldırmak gibi amaçları vardır. Somnat seferi sonucunda put kırıcı unvanını alıyor Gazneli Mahmut. Bunu da söyleyelim. Bangladeş, Afganistan ve Pakistan bugünkü bu devletlerin İslamiyet'in yayıldığı bölgeler olmasını sağlıyor değerli arkadaşlarım. Şimdi on yedi sefer yaptı demiştik Hindistan'a Gazneli Mahmut. Bunlardan ilk dört seferine Biruni katılıyor. Gazneli Mahmut diyor ki sen sarayımın en değerli hazinesisin, artık bundan sonraki savaşlara katılma diyor. Sarayımın en değerli hazinesi olarak bahsettiği kimdir diye sorulursa Biruni'dir. Bizzat soru olarak gelebilir, önemli bilgi. Gazneliler Selçuklara karşı Nesa, Seras ve Dandanakan, özellikle bu bin kırk yılında yapılıyor. Yine bu savaşlar birbirine yakın tarihlerde yapılıyor. bin kırk tarihinde yapılan Dandanakan Savaşı'nda Gazneliler yıkılma sürecine giriyor diyebiliriz. Yani bir devlet yıkılırken diğer devlet kuruluşa doğru geçiyor Selçuklar. Tamam mı? İki tarafta Türk ama Selçuklar da Türk, Gazneliler de Türk. Bu Dandanakan Savaşı'nın bir diğer önemli sebep, e, nedeni diyebiliriz.
Önemi anlamında. Gazneliler Devleti'nin yıkılış nedenleri neler hocam? Geniş bir coğrafya hükmetmeleri, gerçekten çok geniş bir coğrafya hükmediyorlar. Ve etnik farklılıkların çok olması, ordu isyan çıkması. Çünkü farklı orduda farklı farklı milletlerden insanlar var. E ne olacak? Bir tarafta kutuplaşmalar olunca bunlar da isyan çıkacak ve bu sebepten ötürü de yıkılma süreci yaşanacak. Bakın etnik farklılıkların çok olması, ordu isyan çıkması, bunlar önemli. Mesela bu devlet kaç yıl? dokuz yüz altmış üç bin yüz seksen yedi demiştik. Yani iki yüz yıl desen bin yüz altmış üç iki yüz yıl kadar bir şey. iki yüz yıl kadar bir sürede hükmetmiş. Karahanlar dört yüz yıl. Karahanların resmi dilleri Türkçe bir. Ordu yapısı Türklerden oluşuyor iki. Halk Türk üç. Saray dili Türk dört tane. Ama Gaznelere baktığımız zaman sadece saray Türkçe ama halkı baktığımız zaman farklı farklı milletlerden var. Tamam. Bu sebepten ötürü de e, yıkılış nedenleri arasında yer alabilir. Gururlar tarafından son verilmiştir Gaznelere. Şimdi burada dokuz sorumuz var. Bunları hemen cevaplandıralım. Ardından da bunu özetlemiş olacağız. İlk videoyu özetler niteliğinde bir sorularımız var. Karlukların İslamiyet'e geçmesine vesile olan savaşın adı neydi hocam? Talas Savaşı'ydı, yedi yüz elli bir yılında yapılan. Şeyhlerin Şahı Semerkant, harikasın. İslam'ın Roma'sı Buhara. Işıldayan İnci Kaşgar. Bu üçünü bilelim. Bunlar önemli. Muhakkak not alalım. Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti Karahanlardır. İlk Türk İslam Medresesi Semerkant Medresesi'dir. Semerkant Medresesi'dir. Karahanlar Saltuk Buğra Han zamanında, Saltuk Buğra Han zamanında İslamiyet'i kabul etti. Gördünüz mü? Bilince tık tık gidiyor. Dünya tarihinde ilk defa sultan unvanını kullanan Gazneli Mahmut'tur. Abbas halifesi veriyordu. Şibi ve yolları baskısından kurtardığı için. Kısaca böyle özetleyelim. Gazneli Mahmut'un sarayımın en değerli hazinesi olarak bahsettiği kişi Biruni'dir. Evet hocam. İlk videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuza, ikinci videosunda, İlk Türk İslam Devletleri iki videosunda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım güzel bir video olmuştur.